Herkese merhabalar. Bugün yeni kariyerimize başlıyoruz. YouTube'dan iki kez duyurduğum ve Twitter'dan paylaştığım bir anket vardı. Oylamanın sonucunda büyük çoğunluk işsiz alt lig kariyeriyle başlamamı istemişti. Ben de Bismillah deyip başlıyorum. Yeni bir oyuna başla dedik ve kariyer modunu açtık. Takımı sonra seç dedim. Gelişmiş kuruluma tıkladım. Şimdi birlikte bir veri tabanı açalım. Hem de biraz muhabbet edelim. Ne yapacağız şimdi? İşsiz ve çok alt seviyelerden başlayacağımız için şurada oyun içi editörü de kapatalım. Evet. Eğer kariyerin böyle zehir modunda olmasını istiyorsanız, tamam, böyle hani rezil, böyle en alt seviye falan olmasını istiyorsanız şunu yapıyorsunuz. Futbolcuların bütün özellikleri gözüksün bu tiki kaldırdığınız anda bulunduğunuz takımın seviyesine göre artık gözlemcilik ağına kadarsa belki kendi üst liglerinizde oynayan takımdaki oyuncuların bile özelliklerini tam olarak göremiyorsunuz gözlemlemeden. Madem en alttan başlayacağız, en böyle sıfırdan başlayacağız, onu da kaldırdım. Şu an hiçbir oyuncunun özelliğini de göremeyeceğim. Hiçbir şeye de bakamayacağım. Bilindik oyuncuları da alamayacağız çünkü çok alt seviyeden başlayacağız. Şimdi oynayacağız ama önce ligleri seçelim. Brezilya'yı kaldıralım. Güney Amerika'ya gitmeye gerek yok. Bu arada eski senelerde yaptığım kariyerde Arjantin'e bile gitmiştik. Yani böyle oradan oraya falan, yani aklınızda bulunsun, böyle şeyleri yapabilirsiniz. Türkiye olsun mu? Olsun. İspanya, Almanya, Fransa, İngiltere, İtalya. Evet, 5 majör ligi aldık. Şimdi genellikle işsiz başladığınız kariyerlerde Danimarka, Finlandiya, İzlanda, Kuzey İrlanda'yı seçmeyelim ve Norveç liglerini açabilirsiniz. Neden açabilirsiniz? Çünkü oyuna başladığınız zaman bu liglerden teknik direktörlerin kovulmuş olma ihtimali olabilir ve size teklifler daha ilk başta bu kulüplerden gelebiliyor. Beyaz Rusya'yı da alalım. Beyaz Rusya ligi de öyle illet bir lig ki ikinci liginde falan başlarsak o ligde olmayan oyuncuları seçemiyorsunuz. <laughs> Transfer edemiyorsunuz. İlla işte Belaruslu olacak falan, Kazak olacak vesaire böyle. Herhalde bir üst lige çıktığında öyle oluyordu. Belli ülkelerden oyuncu alabiliyordunuz. Hırvatistan, Hollanda seç babam seç. Yani oyun biraz yavaş olacak ama Sırbistan, Slovakya gider miyiz? Gideriz. Portekiz, Romanya'ya belki gideriz. Polonya'ya gideriz. Artık veri tabanı öldü herhalde değil mi şu an? Aman Allah'ım. Türkiye 2. Ligi. Bundesliga 3. Beyaz Rusya 1. Danimarka 3. Ligi mi? Ah. Her gün oynamam ya. Yani her gün oynamam derken her gün size şey yapmam Danimarka 3. liginde başlarsam.
Fransa Ulusal 2. Hırvatistan. <laughs> Allah'ım ben neler yapıyorum. Skybet 2 olsun bari. Daha da aşağısı olur mu? Vanarama hadi. Ulusal üst lig ve üstü. İspanya 2 olsun. Daha aşağısını kaldıramam. İtalya C sarar. İzlanda 1. Norveç 2. ligi olsun. 3 gitmeyelim ya. Norveç 3. lig bile var. Türkiye 3. ligi yok ya oyunda. Portekiz 3. ligi olsun. Keyiflidir. Romanya 2. ligi olsun. Sırbistan 1. lig. Evet. Slovakya 2. lig ve üstü. Tamam. Şu an 122.810 oyuncu veri tabanı var. Oyuncuların hiçbir özelliğini görmeden şuradaki futbolcuların bütün özellikleri gözüksün. Buraya tiki kaldırdığımız için çok keyifli bir kariyer olacak değil mi? Oyuna başla dedim. Ha, ne zaman başlayacağız? Şuradan başlayacağımız tarihi seçebiliriz. Evet, 2021 28 Haziran'da mı başlayalım? Daha erken bir tarih, Türkiye Ligi için en erken tarih Haziran'mış. Beyaz Rusya'da herhalde daha erken <laughs> olabilir. Evet. 2021 Ocak bu ya. Yani o da çok şey olur ya. Jetlag olur muyuz? Ocak'ta mı başlayalım? 2021 Ocak'ta başlayacağız. Haziran'da başlayalım. Dengemizi bozmayalım biz. Dengemizi bozmayalım. Farklı ülkelerde farklı tarihlerde de başlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, oyuna başla diyelim. Artık burası oyun veri tabanı kuruluyor. Ne kadar sürer bilmiyorum. Evet, tam 6 dakika geçti ve profilimize ulaştık. Şimdi profili gerçi kalecilik özelliklerini, teknik direktör, antrenörlük özelliklerini en sondaki ekranda değiştirebiliyoruz ama şöyle bir dış görünüşümüzü de değiştirelim. <laughs> Vücut. Evet, vücut diyelim. Kıyafetimizi de belirledik. Bence güzel bu. Tam hafif böyle memur tipi. Yani şöyle alt liglerden çok böyle yarı profesyonel bir durumda başlayalım. Kulüpsüz başla diyeceğiz ve kulüpsüz başla dedikten sonra da menajerlik tarzımıza geleceğiz. Abi ben şu an ulusal C lisansı olan, değil mi? Evet, antrenör olmak isteyen birisi için atılması gereken ilk adımdır. Ulusal seviyedeki antrenörlük bilgisinin temelleri. Ulusal C, burada da amatör küme futbolcusu seçtim. Yani böyle daha böyle çok dipte. Şimdi özelliklerimizi nasıl dağıtalım? Bir şunlara bakalım. Biraz daha zihinsel özelliklerimize ağırlık verip uyumu 11 ya da uyumu fullleyelim. Niye? Çünkü farklı ülkelerden iş teklifi gelmesi biraz daha kolay oluyor uyumunuz yüksekse. Onayla dedik. Hayır, başka menajer eklemek istemiyorum. Çok da yabancı olmadığımız bir şey değil mi tabir? İşsiz.
Ha bu ne ya? Bu bıyık nedir ya? Evet, şu an takip edilen ligler falan, herkes ne güzel işinde gücünde. Ben biraz böyle tatile falan gideceğim. Biraz böyle tarihi ilerleteceğim. Bir iş teklifi falan gelirse yine birlikte olacağız. Ne güzel, herkes işinde gücünde. Millete yeni teklifler geliyor falan. Biz işsiz, aç. Yani Oslo. Oslo da şu an ilk başlangıç için çok iyi bizim için Oslo. Ya bir hayal bence Oslo. Biz biraz daha böyle aç, sefil devam edeceğiz yani. Öyle gözüküyor. Önerilen menajersiz takımlar. Evet, bunlar da bize tavsiye edilen takımlar var. Göreve talip olduğunu basına duyur demeye gerek var mı? Çok sıkıntılı, sıkıntılı. Koltuğu tehlikede. Kim bu? Abi Beyaz Rusya'ya gitmeyelim ya. Ama ekmek parası. Fredrikstad. Fredrikstad 1903'te kurulmuş. Buraları almazlar ki bizi. Yok ya, alırlar. O kadar da değil canım. Tam biraz fazla abarttım. Aynen, Norveç 1. ligine olabilir. Fredrikstad neredeymiş? Oo, bir de sezon ortası ya, şu an bahsetmiştim yani. Valla başlangıç için hiç fena değil. <laughs> İşte dediğim olay buydu. Hiçbir oyuncunun özelliğini göremeyeceğiz ama Norveçli hepsi sonuçta ya. Ne kadar kötü olabilirler ki, değil mi? FMC adam Norveçli oyunculardan çekinmez. İlla onların belli bir seviyede kalitesi vardır. Acaba oradan bir... Ama şimdi buna da talip olduktan sonra da dalga geçiyorlar, biliyor musunuz? Yani eğer olur da bir gün Fredrikstad takımının teknik direktörü olursam sizi utandıracağım. Bu ne lan? Benle dalga geçmişler. Ayıp ya. Bu işi almaya hiç şansı yokmuş. Olmayabilir kardeşim. Olmayabilir özelliklerim ne? Abi hakikaten bu nedir ya? Ben Danimarka 3. ligine falan gideceğim sizin yüzünüzden ya. Ulusal C lisansı, amatör lig futbolcusu. Biz Norveç 1. ligi falan, ben Danimarka 3. liginden takım kovalayacağım ya da Belarus ligi falan. Hani böyle çok alt seviye liglerden takım kovalamam lazım. Daha doğrusu Belarus ligi zaten alt seviye bir lig. Bir de oranın 2. ligi, o daha da alt. Hani böyle 60-70. sıralarda falan herhalde Avrupa sıralamasında. O sıralarda bir kulüple anlaşmam ancak öyle mümkün yani. İş görüşmesine davet edildim. Acaba takım elbise giyse miydik? İlk izlenim çok önemlidir ya. Görüşmeye katıl diyelim bakalım. Belarus 1. Lig ekiplerinden Belşina. Ligde 10. sıradalarmış. 19 maç oynamışlar. 3 galibiyet, 8 beraberlik, 8 mağlubiyetleri var. Bu arada lig kaç hafta bilmiyorum. Küme düşersek ben de kovulacağım büyük ihtimalle. Çünkü Belarus 2. ligi yok.
Teşekkür ederim. Hedeflerimizi konuşmaya başlayabiliriz. FM genelinde şu görüşmelerin hepsi inanılmaz derecede sıkıcı. Oldu galiba bu iş. Belşina Bobruisk. Belşina. Güzel ismi var ha, Belşina. Görüşmelere başla diyelim. Mevcut sezon sonunda ligi orta sıralarda bitirmemiz isteniyor. Beyaz Rusya Kupası'nda 3. tura katıl diyor. Üst lige direkt olarak yükselmek istiyorlarmış bir sonraki sene. Ha. 23 sezonu sonu üst lige yükselmeye çalışılması nasıl ya? Zaten bir çıktık mı başka bir şey olmayacak. 31.000 euro yıllık, bir yıllık %15 maaş artışı olacak en üst lige çıkarsak. Kabul. Evet, hayırlı uğurlu olsun. Ve Belşina'nın teknik direktörü oldum. Belşina Bobruisk yönetimi takımın başına Taner Işık'ı getirdi. Belşina takımında Taner Işık sesleri. Yalnız kulüp tarihinde bir tane üst lig kupası varmış 2001'de. 3 tane Beyaz Rusya kupası varmış. 2001 herhalde onların en son şey oldukları. 2019'da da Beyaz Rusya birinci ligini kazanmışlar. Bu 2001 jenerasyonunu geri kazanmamız lazım bizim. Evet, kesinlikle 2001 jenerasyonu artık neydi bilmiyorum. Ezeli rakipler Dinamo Minsk'le nasıl ezeli rakip olayım ya şu an. Medyanın tahmini 3.'üymüş. Şu an çok kötü durumdalar. 1976'da kurulmuş kulüp. Ağustos ayında beklediğimden erken iş buldum bu arada. Tabii Belarus 2. ligini de açarsanız iş bulabilirsiniz. Yani sonuçta çok da insanların salladığı bir seviye değil. Yani 80. sırada dünya liglerinde. Belşin oyuncuların sözleşmeleri mi bitiyor? Daha bismillah ya. Ya bir tane teknik direktör gelmiş, hemen şey yapıyorsunuz. Sen alt takımda mısın? Neredesin? A takımda mısın? Tam A takımdasın. Şimdi geldik. Oo. En az bir kalecimizin potansiyelini yüksek olarak görüyoruz. Kaç potansiyeli? 45. <laughs> Sezonluk beklentiler. Dişli bir takım olmak. Evet. Basın toplantısı falan bize göre değil abi. Geldik kulübe, ilk bakacağım 19 yaş altında birileri var mı? Evet, şöyle bakalım. Kim? 20 yaşında bir kaleci varmış. 3 yıldız potansiyeli var. Hiç kimse yok mu başka? U19'da da kimse yok. Genç oyuncu adayları zaten henüz daha açıklanmadı. Kimse yokmuş o zaman. Kadroya bakalım. Potansiyeli yüksek olan Nikita. Bunun potansiyeli takım ne durumdaki takım bu? 5 yıldız potansiyel. Mevcut yetenek 3 yıldız diyor ya. Defansif kanat destek. Sol kanatta.
Alexander. Eyvah abi, ben şu an öyle bir çukura düştüm ki ben saatlerce bakarım burada oyunculara. Alex'i sen takımın kaptanısın. Kaleye seni atacağız. Aa, Tayfun Korkut'a benim. Tayfun Korkut, Nihat Kahveci, Arda Turan. Üçlüsünün sanki böyle resimleri üst üste getirilmiş gibi. Vallahi bile üçüne benziyor ha. Sağ bek de var. Mirkarim. Mis gibi atletik, çeviklik falan 10 numara, markaj falan. Orta yapma kaç? Uuu 7. Fikstürümüze bir bakalım. Son iki maçı kazanmışız. Çok güzel. Beyaz Rusya Kupası ikinci tura zaten kazanmış. Üçüncü turda da kesin oynayacağımız için rahatız. Ligde küme düşmemem lazım bu arada. Belşina 20 puanımız var. Oo, çok kötü. Benim 3-4 hafta herhalde böyle bir takıma alışmam, takımın bana alışma süreçleri falan filan bir şeyler olacak. Şuraya bir taktik yükle diyelim. 4-3-3 şuna bir bakalım. Tabii önceliğimiz oyuncuları da tanımak. Hani hiç oyuncularla alakalı bilgim yok. Of, menajere destek çok kötü. Birkaç oyuncu üstünde olumlu bir izlenim bırakmayı başaramadığınız itibarınız, evet, itibarım olmadığı için oyuncularla kıyaslanınca biraz düşük kaldı. Bu da daha çabuk bir şekilde kulüpten <laughs> kovulma ihtimalimi gösteriyor. Psikolojik olarak da çok kötü durumdaymış ya oyuncular. Burada nelere bakabiliriz? Kulüp bilgisinden, takım dinamiklerinden hiyerarşiye bakalım. Beni şu an kimse sevmiyor. Oo, desteklemiyorlar bile. 20 oyuncu. Şu an oyuncular bana karşı. Ama taktiğe bakmadan önce bir şey yapalım ya. Kadronun kıyaslama şeyine bakalım. Kalecilerde refleksleri. Kalecilerimiz lig ortalamasına göre iyi ama bu bölge hakimiyeti, hava hakimiyeti çok kötüymüş bu arada hani. Lig seviyesini aşağıya çekiyoruz. Savunma defansları seçelim. Kafa vuruşu ve zıplama, hava toplarında belirgin bir hakimiyetimiz var. Lig ortalamasının çok üstündeyiz. Biz çan eğrisini yükseltiyoruz. Orta sahalar, takım oyunu, kararlılık çok kötü. Yani çok kötü demiyorum. Lig ortalamasının altında, çok kötü olması için şu en düşük ortalamanın altında olması lazım. Hücum diyelim. Forvetlerimizin bitiriciliği, kafa vuruşu, hızlanması lig ortalamasının üstünde. Orta sahaların da bitiriciliği iyiymiş. Fiziksel anlamda ne durumdayız? Kaleciyi geç. Orta saha ve forvetler. Denge kötü. Hızlanma iyi. Hız iyi. Çabuk oyuncularımız var lig ortalamasına göre ama vücut zindeliği falan en düşük seviyede. Tabi hangi oyuncular, onlara da bakmak lazım. Defansı geç. Orta saha ve forvetlerin zihinsel özellikleri, yani vizyon, liderlik, özel yetenek, soğukkanlılık, ön sezi falan iyi.
Teknik özelliklerimizde bitiricilik ve markaj mı bu? Evet, bitiricilik ve markaj iyiymiş teknik özelliklerde. Orta saha ve hücum oyuncularını seçtiğimiz zaman. Evet, ilanları verdik. Artık personel de gelmesi lazım bizim için. İsteğimiz o doğrultuda. Şimdi kaleciyi seçtik. Sağ bekte oynayabilecek kim varmış? İlya. Ofansif orta saha destek olarak kullanacağımız adam. Hücum olarak kullansak, ofansif orta saha hücum yapsak bence olabilecek bir oyuncu. Çünkü yani özellik itibariyle takımdaki en teknik ve en çok rakibe sıkıntı çıkaracak oyuncu gibi gözüküyor Lebedev. Peki orta sahanın merkezinde kullanma imkanımız olsa merkez orta saha hücum, ama tabii hızlanma, dayanıklılık konusunda çok problem yaşarız. Burada da çevikliği kaybetmiş durumda. Defansif oyun kurucu destek yapsak çok şey olacak. Neyse, ofansif oyun kurucu destek yapabiliriz. Sakuta'ya bakalım orta sahada. Neciymiş bu arkadaş? Defansif oyun kurucu savunma. Dinamo'ya gerek var mı? Şimdi onu düşünüyorum. Dinamo da olabilir. O özellikleri de gayet karşılığını alabileceğimiz bir oyuncu. Dinamo kal sen burada. Hem burada Zakharov genişte oynayacak, sürekli koşacak falan filan. Standart bek destek yapalım seni. Arkadaşlar sizi çok zorlamayalım. Orta sahaya destek verin yeterli. Sağ açığa kimi atacaktık? İlya'yı mı? Evet, İlya biraz daha derli toplu bir adam. Bakalım İlya neciymiş? Ha, zaten burada ters ayaklı kanat diyor. Önde oynamam mı diyor. Şey yapabiliriz. 4-4-1-1 yaparız. İlla şöyle atarım abi. Sen yeter ki iste. Zakharov burada oynuyor mu? Oynamıyormuş Zakharov. Şimdi zaten alt seviye takım oyuncuları. Bir de onları böyle yerlerinden yurtlarından edip daha da performanslarını düşürmek istemiyorum ama Vasilyev'i tak destek burada oynatabilirim ve biraz daha verim alabilirim. Orta saha daha kalabalık olabilir böylece. Evet. Çünkü merkeze böyle girmeye başladığı zaman biraz daha boş alan bulabilir belki. 3-5-2 oynar mı takım? Oynar abi. Her takım oynar 3-5-2. Üçlü diziliş Belarus'ta olmaz diye <laughs> basın toplantısına çıkmasınlar. Velişeviç pas, vizyon falan. Ya şu genç kızanı attık ama Matveyev yok ya, sen de hemen Velişeviç'i atalım bence. Evet. Rodionov'u değiştireceğiz. Şöyle başlayalım. Başka orta saha oyuncusu var mı kullanabileceğim? Yok. Yapıştır gitsin. İlk 11'de 20 yaş altı en az 2 oyuncu bulundurmalı. Şu an bir tane var diyor. Ha, böyle bir durum vardı değil mi? Sağ bek. Yak Yoev. Matveyev var. Orta sahada kullanabileceğimiz bir oyuncu. Böyle başlayacağız o zaman. Ne yapalım?
4 tane 20 yaş altı oyuncu bulundurmalıdır maç kadrosunda. En az 2 kaleci. Ne oluyor ya bu kadar katı kurallar? Bir tane daha mı yani şimdi 20 yaş altı? Şimdi tamam yani her şey. Buranın da kadro kayıt kuralları, 11 kuralları. Hadi bakalım. Kritik anlar dedik. Dur, oyunu biraz düşürelim. Yönetmen değil, TV dedik ve evet başlayalım. Uy. Bu arada bu alt liglerde deli gibi goller oluyor. Penaltı. Hocam penaltı. Takımda penaltıcı var mıydı? Bir tane yedek santrafor vardı ama kim bu arkadaş? Lutsevic. Stoper. Penaltı kullanma 12. Hadi be kızam be. Hadi be. <laughs> 90 mıydı o? Ben mi yanlış gördüm? Deplasmanda Belşin'a 1-0 öne geçtik. Tamam lan, bir tane penaltıdan gol attınız. 57 kere gösteriyorsunuz. Hadi. Basarya. Çok iyi. Matveyev. Bak geldi adam. Oo, Alexander Matveyev. 20 yaşındaki kızan beni oynatmak için bu kadar düşünmedi. Yok lan 20 değil. Kaç? 17 miydi? 16 mıydı? 18 miydi? 17 yaşında. Matveyev ne yapıştırdı be. Oğlum bunun uzaktan şutu kaç? 5. Sıkıntı değil. Ben yemediğim müddetçe. 2-0 öne geçtik. Rakip Igor kart görmüş. 2 şut çektik. Kaleyi bulan ikisi de gol. 0.94 gol beklentimiz var. Bu penaltıdan dolayı bu kadar yüksek. Çünkü ortada gol beklentisi neredeyse yokken ikinci golü bulduk. Bir de duran toptan atarsak arka direk Solanovic. Aferin lan. İlk maç iyi başlayacak herhalde. Lusevic arkaya aşırdı. Lusevic bir gol bir asist galiba. Evet. Penaltı golünü attı. Asisti de yaptı. 3-0 öne geçtik ilk yarı bitmeden. Memnunum arkadaşlar. Böyle devam edin.
Eyvah. Kaleci nereye çıkıyor ya? Vasilyev hücum ağırlıklıdan pozitif futbola geçelim biraz. Tabii kondisyon olarak çok şey olacak. Biraz düşük yapalım. Kondisyon olarak biteceğiz yani. 70'e geldik. Rakip de yorgun. Vasilyev. Vasilyev'in olayı şu. Alan kapattığı için bence özel bir rol. Hayır ya. Adamın kim olduğunu bile bilmiyormuşum bu arada. O ortaya çıktı. Rezil oldum şu an. <laughs> Solanovic sol bekim burada oynayabiliyormuş. Sol ayağı zayıf. Ne oynuyorsun burada? Kanat. Çalışkan kanat otomatik yapalım. Severim ben çalışkan kanatları. Sol beke de Arthur Katz'ı atalım. Hadi bakalım. Ne oynadığı umurumda değil oyuncuların. Yerine atayım, rolünü vereyim, oynasın. Yusuf ne yapıyorsun? Penaltı yaptın. Kornerde asist yaptın. Serbest vuruşta topun başına geliyorsun. Zakharov. Solanovic. Ulan uzak köşe bomboş. Yani nasıl böyle bir şey yapmadın sen ya? Tamam. Sakin. Solanovic sen kal. Evet. Yani diğer stoperi mi değiştireyim? Kiril Rodonov'u attık. Evet. Son değişiklikler. Santrafor Ramazan'a atalım. Matveyev yerine de orta sahaya Velişeviç. Oho, 20 yaş değiştiremiyorsun da yani. Bizim Türkiye'de olduğu gibi değil yani. 20 yaş altı oyuncu orada olacak. Yani oyuna başladın, ona değişiklik yap, öyle bir şey yok. Eyvah, bu bizim başımızı çok ağrıtacak. Fedyanin valla bir anda 3-0'ı bulduk ya, adamlar ne olduğunu şaşırdı şu an. Çok güzel bir top. Aferin. Şimdi oyunculara seslenelim. Konsantrasyonunuzu kaybetmeyin dedik. Kondisyonlar çok kötü ama ilk yarı sert hızlı başlayıp ikinci yarı daha böyle şey oynayabiliriz bu arada. Sakin.
Bence öyle yapabiliriz. Evet. Hızlı, presli, tempolu başlayıp ikinci yarı tempomuzu düşürebiliriz. İlk maçımızda 3-0 kazandık. Güzel bir galibiyetti. Hemen 7. sıraya yükseldik. Yani şöyle bir küme düşme hattından uzak duralım da. Bu sene ilk 5'te, ilk 6'da tamamlarsak bizim için iyi. Yeterli yani bence. Bordukov kimmiş bu? Eski takımına karşı boynu bükük ayrıldı. <laughs> Oyuncunun özelliklerini inşallah göreceğiz bunları. Asistan menajeri gönderelim. Belşin adına iyi bir maç çıkardı. Evet, Lutsevic. Yani 30 yaşında, sözleşmesi de bitiyor. Bu adamla seneye de devam edeceğiz herhalde. Performansını övelim. Evet, şimdi ilk geldik, ne yaptık? Göz ucuyla takıma baktık. Ne oynar ne oynamaz diye hazır bir taktik attık ama tabii bazı oyuncu rollerinde de değişiklik yaptık. En azından neler yapabileceğini gördük takımın. Bunun haricinde eksik olan antrenörlük görevlerindeki işte fizyoterapist, yani takım personelindeki eksik olan noktalara personel alımı için iş başvurusunu açtık ve ilk maçımızı da oynadık. Bakalım bundan sonraki süreç nasıl olacak? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.